Squid Game, Modernitenin Çürüyen Yüzü. on yedi Eylül iki bin yirmi bir'de bir Güney Kore distopya dizisi Netflix'e düştü. Tam on yıl boyunca stüdyoların en fazla grotesk ve en fazla gerçek dışı diyerek reddettiği bu yapım, izleyiciler arasında bir furyaya dönüştü. Sadece dört hafta içinde ekranlarda bir numara haline geldi. Tam bir virgül altmış beş milyar saat izlenme rekoru kırdı ve doksan dört ülkede en çok izlenen yapım oldu. Üstelik dokuz yüz milyon dolar değer elde etti. Daha önce diziyi reddeden stüdyoların değerlendirmelerini doğrulayan olay örgüsüne rağmen dizi, altı Primetime Emmy ödülü ve bir altın küre kazanarak büyük başarı elde etti. Derin düşünenler ve inançlı insanlar için bu hem paradoksal hem de ilgi çekicidir. Senaryo. Derin bir mali krizin pençesinde kıvranan ve adeta hayatlarına dair tüm umutlarını yitirmiş olan tam dört yüz elli altı kişi, gizli bir yerde düzenlenen ölümcül bir yarışmaya davet ediliyor. Bu yarışma, oyunculara hayatlarını kökten değiştirecek ve onları büyük bir servetle ödüllendirecek bir umut ışığı olarak sunuluyor. Yarışma başladıktan sonra oyuncular şok edici bir gerçekle yüzleşir. Herhangi bir oyunu kaybeden her oyuncu anında öldürülmektedir. Ancak bu ölümler, oyunun büyük ödülüne bir sıfır sıfır milyon, altmış sekiz virgül beş yüz dolar eklenmesi anlamına gelmektedir. Böylece yarışmanın sonunda hayatta kalan tek bir kişi için nihai ödül tam dört beş altı milyar, otuz bir sıfır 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 dolar olarak belirlenmiştir. Ancak bu, yalnızca bir ödüle değil, aslında insan doğasının en karanlık yönlerini tetikleyen, arzu, açgözlülük, şehvet, hırs ve bencilliği besleyen bir düzenektir. Nitekim, oyuncuların birbirlerini öldürmelerine izin verilmekte ve hatta buna teşvik edilmektedir. Yarışmanın korkunç düzeni, insan hayatını para karşısında değersizleştirmekte, modern çağın ruhsuz kapitalist mantığını alenen ortaya koymaktadır. İlginç ki, yarışmacılara çoğunluğun kabulü e durumunda yarışmayı bırakma hakkı tanınmıştır. Ancak her oyunun sonunda biriken para ödülü oyunculara gösterilerek onların nefisleri kışkırtılmakta, çoğunluk ise bu kanlı düzeni sürdürmeyi tercih etmektedir. Zira büyük ödül hayali, çoğu için tüm insani değerlerin önüne geçmiştir. Sonunda, oyunculardan biri hayatta kalarak bu ölümcül oyunun galibi olur. Ancak kazanan kişi, vicdan muhasebesi yapar ve bir sonraki yarışmayı sona erdirmeye karar verir. Fakat bu kanlı düzenin asıl patronları, perde arkasında oyuncuların hayatları üzerinden bahis oynayan para babalarıdır. Onlar için bu oyun, insan hayatının değersiz bir meta haline getirildiği, yalnızca eğlence aracı olarak görülen bir boş zaman aktivitesidir.
Modern dünyanın aynası. Her ne kadar bu yapım, yönetmen Hwang Dong-hyuk'un mali kriz yaşayan arkadaşlarıyla kişisel deneyimlerinden esinlenmiş olsa da, asıl başarısını modern dünyayı karakterize eden eşitsizlik, sömürü ve zalim zenginlik eğilimlerini yansıtıyor. Asıl vurgulanan şey, kapitalist düzenin modern dünyayı nasıl şekillendirdiği gerçeğidir. Bu düzen, her şeyin merkezine benlik kavramını koymuştur. Eğer benlik fayda sağlıyorsa, insanın ezilmesi, bastırılması, depresyona sürüklenmesi, zulüm görmesi ya da mağdur edilmesi hiç önemli değildir. Daha da vahimi, benlik adına haz peşinde koşulurken milyonlarcasının feda edilmesi de hiç mesele edilmez. Bu durum, modern dünyada ekonomik büyümenin başlıca göstergelerinden bazılarının neden kumar, faizli işler, alkol ticareti, uyuşturucu trafiği, dolandırıcılık ve yalnızca taraftarlık gibi alanlardan oluştuğunu açıkça göstermektedir. Aslında, bu endeksler insanlığı ve dünyamızı yok eden mekanizmaların ta kendisidir. Ancak ne acıdır ki, modern dünyada pek çok ülke ve birey için bu mekanizmalar e-para kazanma kanalları olarak görülmekte ve benimsenmektedir. İslam bu konuda ne diyor? İslam, modern dünyanın çürümüş uygulamalarının tam karşısında durmaktadır. Başkalarının sırtına basarak benliki yüceltmez, aksine, toplumun her bireyinin refahını gözetir. Zekat, sadaka, vakıf, vasiyet ve komşuluk gibi ilkelerin toplumsal bir bilinçle yasalaştırılmasının hikmeti de işte buradadır. Aynı zamanda faizli krediler, kumar, alkolizm ve sahtekarlık gibi uygulamaların yasaklanması, insanlığı kendi kendini yok etme bataklığından koruma amacını taşır. Çünkü İslam, bireysel hırs ve bencilliğin insanlık üzerindeki yıkıcı etkilerini bilir ve insanın hem dünyada hem de ahirette kurtuluşunu hedefler. Hiç de şaşırtıcı değil ki, İslami ilkeler, eşitlikçi olduklarını iddia eden kimi ülkeler ve kurumlarla sürekli çelişmektedir. Zira onlar insanlığı sömüren düzenlerin öncüsü konumundadır. Onlar, faiz dayalı konvansiyonel bankacılık sistemini yücelten, şans oyunlarına devasa yatırımlar yapan, alkol tüketimi sosyal bir norm olarak teşvik eden yapılardır. İşte bu yüzden Squid Game dizisi, modern dünyanın çarpık düzenine bir aynadır. Tüm oyuncular, modern dünyamızın bu yasaklarından bazılarının içinde sıkışıp kaldıkları için umutsuzluğa düşmüşlerdi. Bu yapım, kapitalist stratejilerin, toplumu hiçe sayarak benliği zenginlik uğruna ilahlaştırdığı bir hayatta kalma mücadelesini ve derin eşitsizlik gerçeğini açıkça yansıtmaktadır. Tefekkür. İslam'da belirlenen ilahi hükümler, insanlık için en iyi ve en adil düzen olmaya devam etmektedir. Buna karşın, kendi ellerimizle kurduğumuz sistemler eşitsizlik ve adaletsizliklerle dolup taşmaktadır.
Bu düzen, insanları zorluklar ve sıkıntılarla karşı karşıya bırakırken, modern dünyanın sürdürülebilir kalkınma adı altında sarf ettiği tüm çabaların neden sonuçsuz kaldığını da açıkça göstermektedir. Dünya, yoksulluk, eşitsizlik, sağlıksızlık ve terörizm gibi e-modern çağın salgınları ile boğuşmaya devam etmektedir. Çünkü insanlık, Allah'ın koyduğu adalet düzenine sırt çevirmiş ve kendi çıkarlarını önceleyen sistemlere teslim olmuştur. Allah, e kim Allah'ın indirdiği ile hükmetmezse, işte onlar fasıkların ta kendileridir diye buyurmaktadır. Maide Suresi beş kırk yedi.